Dünyanın en güzel tapınağı olarak da adlandırılan Prambanan, Endonezya'nın Yogyakarta özel bölgesinde bulunan en büyük Hindu tapınağıdır.
Selamat sampai pagi.
9. yüzyıldan kalan tapınak sadece yanardağların saçtığı lav kalıntılarından oluşan taşlardan yapılmıştır. Burası da aynı Borobudur gibi 1991 yılında Unesco Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Tapınak kompleksi içerisinde birden fazla adanmış tapınak bulunmaktadır. Yaratıcı Brahma, koruyucu Vishnu ve yok edici Shiva olarak belirtilen Trimurti için bu heykeller yapılmıştır. Hint mimarisinin tipik örneği uzun ve sivri mimarisiyle dikkat çekmektedir. 47 metre yüksekliğindeki merkez binası tapınağın gücünü göstermektedir. Yerel halk bu mistik havasıyla büyüleyen ve herkesi kendine çeken Prambanan Tapınağı'na Rara Jonggrang demektedir. Endonezya'da her tapınağın olduğu gibi Prambanan Tapınağı'nın da bir efsanevi hikayesi vardır. Prens Bandung Bondowoso, Prenses Rara Jonggrang'a aşık olur. Fakat kral kızıyla evlenebilmesi için prense savaşma şartı koyar. Bu savaş sonucunda ise kral hayatını kaybeder. Prens kendi elleriyle kralı öldürür. Kızı da babasını öldüren, kendisine aşık olan prensle evlenmek istemez. Babasını kaybeden kız prensten imkansız bir şey ister. Şartı bir gecede 1000 tane tapınak yapmasıdır. Eğer prens bir gecede 1000 tane tapınak inşa edebilirse aşık olduğu kız onunla evlenecektir.
Bunu yapmak imkansız gibi görünmekle beraber prens uğruna canlar aldığı bu kızla evlenmek ister. Bu yüzden bir gecede tam 999 tapınağı inşa etmeyi başarır. Sonuncu tapınağa geçecekken prenses devasa bir ateş yaktırır, gün doğumunun olduğu gibi bir izlenim verir. Buna inanan prens ise üzüntüden kahrolur. Bininci tapınağını yapmaz. Sonra bunun bir aldatmacı olduğunu da öğrenir ve prensese çok kızar. Rivayete göre prensesin bu hareketi tanrılar tarafından cezalandırılır ve prenses taşa dönüşür. Lanetlenmiş olduğu düşünülen bu tapınak Prambanan olarak anılır. Endonezya'da nüfusun %98'i Müslüman olmasına rağmen geçmişten günümüze kadar kalan bu tapınak Hinduların ibadet yeri olarak hala duruyor. Muhteşem mimarisi ve çevresindeki huzur veren yeşil doğası görmeye değer. Tüm güzelliği ve heybetli mimarisiyle Prambanan Tapınağı ziyaretçilerini bekliyor.